Bu videoda manikür uygulamasının detaylı aşamalarını gösteriyorum. Öncelikle tırnak yüzeyindeki ölü tabakayı temizleyerek başlayalım. Frezeyi baskısız bir şekilde kontrollü hareketlerle kullanıyorum. Amacımız tırnağı inceltmek değil, yüzey hazırlığını yaparak ölü dokuyu uzaklaştırmak. Şimdi kütikül hattına geçiyorum. İnce ve hassas uçlu bir freze ile tırnağın kenarlarına girerek kütikülün altındaki ölü derileri yukarıya doğru kaldırıyorum. Bu aşama medikal manikürün en önemli kısmıdır. Canlı dokuya temas etmeden sadece fazlalık olan bölgeleri temizliyorum. Bu teknik sayesinde tırnak hattı daha net ortaya çıkıyor ve çok daha temiz bir görüntü elde ediliyor. Burada tırnağın sağ ve sol çeperini tamamen açıyorum. Bu alanlar en çok ölü derinin biriktiği fakat çoğu zaman gözle fark edilemeyen bölgelerdir. Düzenli olarak temizlenmediğinde sertleşme ve batık hissi yaratabilir. Medikal manikürde amaç deriyi kesmek değil, profesyonel freze uçlarıyla bu biriken dokuyu güvenli şekilde kaldırmaktır. Şimdi daha geniş ve daha yumuşak bir freze ucuna geçiyorum. Bu uç hem kütikül hattını pürüzsüzleştiriyor hem de tırnak yüzeyindeki tüm geçişleri eşitliyor. Gördüğünüz gibi tırnak çizgisi netleşiyor ve tırnak ile cilt arasındaki bağlantı çok daha doğal bir form alıyor. İşlemin sonunda tırnağın doğal yapısına zarar vermeden daha temiz, daha sağlıklı ve daha pürüzsüz bir görünüm elde edilir. Düzenli uygulandığında el tırnaklarında sertleşme, deri birikimi ve düzensiz uzama gibi sorunların önüne geçer. Ve unutmayın ki protez tırnakta en önemli şey manikürdür. Güzel olmayan bir maniküre istediğiniz kadar profesyonel bir protez tırnak işlemi yapsanız da kendini göstermeyecektir. O yüzden ilk aşamamız manikür.